Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Arabanın içinde konuşuyorum çünkü bizim karavanla kaldığımız yerin yakınında mahalle var ve de sürekli düğünler, çalgılar, türküler olduğu için orada bir şantiye alanında da sadece sessiz bir çekim yapıp bu videoya üzerinden montaj ederim böyle konuşurken diye düşündüm. Bugün çatı makaslarından 3 tanesi kalmıştı. Onları kaynattım. Sonra makasların konulacağı yerlerle ilgili çalışmaya başladım. Lazerimde sıkıntı olduğu için, yani görünemediği için akşam aslında işaretlemeyi yaptım, beğenmedim. Gittim bir 12 metre hortum terazi aldım. Sağlıklı bir yöntemdir. Ehli bilir. Onunla güzelce kodlamayı yaptım attığım direklere. Kesimine, işte üzerinin profillerini yatırmaya başladım. Yarın da kısmet olursa öğleden sonra makasları yerine yerleştirmeye başlayacağız. Evimiz artık ev gibi görünmeye başlayacak. Allah kısmet ederse. Gayet sağlam, güzel, sağlıklı bir şekilde çalışmalarımıza özenerek, tekrar kontrol ederek bütün ölçülerimizi, gönyelerimizi, terazilerimizi devam ediyoruz. Tabii zor işler. Şantiyede kalıyorsunuz. Sinekler akşam taarruz yapıyor. Ortam tekin değil. Yani böyle ücra biraz kalıyor şeye göre. Hani şehir merkezine göre. Canınız Allah'a emanet. Yani yatıyorsunuz orada açık alanda, karavanda, şurada, burada falan. Bu işler zordur yani. Bu gurbetlik işleri de zordur ayrıca. Tamam, burada evimiz biraz daha yakın. Biraz daha hafta içi, hafta sonu bir iki gün haftada dalıp çıkma şansım olabiliyor yani akşamları falan. Ama yine de dışarıda iş yapmak kolay değildir. İnsan sinir olabilir, stres olabilir. Sıcaklar zaten boğuyor insanı. Sürekli su, soda, su, soda, ayran içmek ihtiyacı hissediyorsunuz. Yoruyor yani, sıcak yoruyor yani. İş yormuyor aslında. İş zaten bildiğimiz iş, sürekli yaptığımız şeyler ezberden gidiyor yani, hiç zorlanmıyoruz bile bir şey yaparken. Ama gel gelelim sıcak havaların bir taarruzu söz konusu. Allah bu sıcak havada güneşin altında çalışan bizim gibi herkesin yardımcısı olsun. Tabii ki de bizi izleyenler içinde de dışarıda sahada çalışanlar, uygulama yapanlar vardır muhakkak. Asla masa başı bir iş gibi değil. Yani bilen bilir. Onun için tabii ki de zor işler.
Bu hafta çatıyı kapatıp işte hafta içi pazartesi salı gibi çatıyı, trapezleri falan da vidalamış olup yutong örme işlemlerine başlamak istiyorum. Allah kısmet ederse hafta sonu gibi. Önümüzdeki hafta da muhtemelen çoğunu da örmüş olur. Cam kapı boşluklarını çıkarmış. Tamamen yapısal bütünlük olarak herhalde bir 10 güne ihtiyacımız var. Yani artık tamam, inşaat bitti. Tak takıştır, sıva sıvaştır falan gibi hani böyle tabiri caizse öyle şeyler yapacağız. Tabii plan her zaman program tutmuyor ama başımızı bir gölgenin içine alsak bu çok iyi olacaktır muhakkak bizim açımızdan. Kolay değil yani güneşin altında çalışmak. Çatıyı en azından bir 120 metrekare çatımız var aşağı yukarı, 120-130 hatta 140 metrekareleri buluyor yani saçaklarıyla beraber. Zaten betonun kurulumu aşağı yukarı 120 metrekareler civarı. Onun için bize gölgelik olacaktır. Gölgede çalışmayı sağlayacaktır. En azından burada rüzgarlı bir yer. Allah'tan yani esinti oluyor yani. Bu 1-2 haftadır sürekli esen bir yer. Ama sıcak yani. Sıcak. Ne kadar eserse essin sıcak esiyor tabii. Ama hiç esmese çatlarız yani. Daha da kötü olur. Burada da Hayrabolu Meydanı'na indim işte. Bu arkada da yazısı görünüyor hatta. Orada bir tane de böyle ayçiçeği resmi var. Hakikaten bereketli, güzel topraklar. Yani ne ekseniz ne yapsanız oluyor. Çok şirin bir yer. Yani şuradaki belediye binası bile iki katlı böyle şirin bir bina. Yani böyle güzel yerler var. Böyle güzel yerleşimler var. İnsanları güzel. Yani biz şey değiliz yani. Gittiğimiz yerlerde hiçbir zaman memleketimizin neresine gidersek gidelim yabancılık çekmiyoruz. İnsanlarla kaynaşmamız, konuşmamız mümkün oluyor. Bu arada bu akşam benim fotoğraflarımı alıp paylaşan arkadaş aradı tekrar beni. Birkaç tane iş aldığını, yaptığını söylüyor. Hakikaten ucuz rakamlardan bahsetti. Yani çok değişik geldi bana da. Bilmiyorum hani inandırıcılık konusunda kişiyi, şahsı tanımadığım için emin değilim. Yani yine 8-9 bin liralardan metrekaresi iş yaptığını söylüyor. Allah yapabiliyorsa, hakikaten insanlara öyle bir hizmette bulunabiliyorsa Allah selamet versin, işini gücünü artırsın. Ancak tabii ki de bizim görsellerimizi alıp, bizim yaptığımız çiçek gibi evlerin fotoğraflarını alıp başka başka işler yapıp milletin hakkına giriyorsa ona da yazıklar olsun. Başka da hiçbir şey demiyorum yani. Çünkü işi Ehli bilir, ehli yapar. Bilen bilir yani. Bilen yapar. Öyle kullandığı profilin cinsini, şusunu, busunu hiçbir şeyini bilmem ama dediğim gibi hakka giriyorsa yazıklar olsun. Ama hakikaten o fiyatlara işler yapabiliyorlarsa insanlara helal olsun derim. Başka da hiçbir şey söylemem. Çünkü bir adam nasıl çalışır, nasıl bakılır, nasıl nazı çekilir, nasıl parası ödenir, nasıl bir yerden bir yere mazot alıp arabayla gidilir gelinir, bunu çok iyi bilen birisi olarak yani maliyetlerin çok daha yukarılarda olduğunu biliyorum. Onun için bana gerçekçi gelmiyor işin açıkçası. Çünkü o fiyatlara prefabrik bile gelip kurmuyorlar ki fırın gibi oluyor yani. Bazıları hakikaten kalitesiz işler yapıyor. Onları bile o paralara yapmıyorlar. Onun için beni takip eden kıymetli dostlarıma ben bu şekilde sürekli tembihatta bulunuyorum, yani tavsiyelerde bulunuyorum. Asla sakın ha sakın ucuz etin yahnisi kokar derler ya da ben yanlış mı biliyorum bilmiyorum. Onun için hiçbir şekilde paranızı işinden emin olmadığınız, daha önce yaptığı bir işi görmediğiniz kimseye asla paranızı vermeyin. İş yaptırmayın. İş yapma vaadine de kanmayın derim. Sağlamcı olun ya. Nedir yani? Parası olan adam biraz kıymetini bilsin. Yani sağlamcı olsun yani. Bilmiyorum, benim görüşüm bu. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiyle, saygıyla kalın. Abone olmayı yeni izliyorsanız, aboneyseniz, izliyorsanız beğeni, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.